Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu hafta yine çok eğlenceli bir deney yapıyor olacağız. Daha doğrusu deney değil, bir model yapacağız ve modelimizin ismi solunum modeli. Ee, çocuklar bildiğiniz gibi nefes alıp verirken e, kullandığımız sistem solunum sistemi ve bu sistemde en önemli organımız akciğerlerimiz. Tabii akciğerlerimiz dışında farklı yapılar da var. İşte ağız, burun, gırtlak, yutak gibi ee, ve bir de bunun dışında e, solunuma yardımcı organlar var. Bunlardan birisi de diyafram kası. Ve nefes aldığımızda akciğerlerimiz içerisine dolan hava sayesinde yüzeyi büyür, genişler, nefes verdiğimizde de küçülür. İşte bu modelimizde de akciğerlerin genişleyip e, küçülmesini gözlemleyeceğiz. Bunun için malzemelerimiz bir litrelik pet şişe, e, bunun yarıdan kesiyoruz ve kapağına ihtiyacımız var. İki tane pipet, pipetleri biraz e, böldüm, daha küçük olması gerekmekte. Bir tane paket lastiği, küçük bir miktar oyun hamuru, bir adet çivi, iki tane balon, bir tane eldiven ve bant kullanacağız. Şimdi pet şişemizin ortasından kesiyoruz. E, lütfen bu kesme işlemi sırasında bir ebeveyninizden, bir büyüğünüzden yardım alın. Kestikten sonra kapağında da iki tane delik açmamız gerekiyor. Bu delikleri ben daha önceden açtım. Açmak için nasıl yapacağız onu anlatmak istiyorum. E, çiviyi bu şekilde üstten bastırdığımızda rahatlıkla bir delik açılmakta. Fakat e, eğer pipetimiz buradan geçmiyorsa ucu sivri bir şeyle bu deliği biraz daha büyütmeliyiz. Dediğim gibi daha sonra buradan pipetlerimizi geçireceğiz. Çünkü bu deliği de açtıktan sonra evet pipetlerimizi geçireceğiz. Dediğim gibi bu pipetler içerisine geçtiği zaman böyle bir Y şekli aslında oluşturmuş olacağız. Eğer elinizde böyle bir Y boru varsa bunu da kullanabilirsiniz. Ve bu pipetlerimizin uçlarına balonlarımızı bantlayacağız. Şimdi ilk olarak pipetlerimizi bu kapaktan geçirmek istiyorum. Evet, üst kısmından geçirmem daha rahat olduğu için oradan geçiriyorum. Ve dediğim gibi daha sonra uçlarına da balonlarımızı bantlayacağız. Evet. Şimdi ve e, bunları bu şekilde geçirdikten sonra isterseniz üstteki pipetleri bantlayabilirsiniz. Şimdi balonlarımızı Bu pipetlerin uç kısmına bantlayacağım ama burada önemli olan bir şey var. Bu balonları buraya bantladığımızda dışarıdan hava almaması gerekmekte. Daha önce kestiğim bantları kullanarak bantlama işlemini gerçekleştiriyorum. Balonun bantladıktan sonra bu ağzından hava alıp almadığını kontrol etmek için de pipete üflersek anlayabiliriz. Eğer balonumuz şişiyorsa hava almıyordur, şişmiyorsa hava alıyordur anlamına gelir. Evet, sanırım oldu. Bir deneyelim. Evet, bakın hava almıyor güzel bir şekilde. Şimdi diğer balonumu aldım. Onu da buraya bantlıyorum. Çocuklar, modelimizde bu balonlar akciğerleri temsil etmekte. Ve bu pipetlerde soluk borusunu temsil ediyor. Üst kısmındaki yer. Evet, diğer balonumu da bantladım. Deneyelim bakalım olmuş mu? Bakın burada üflerken ses geldi. Yani hava alan bir yer var. O yüzden tekrar bantlamaya devam ediyorum. Evet. Evet, halen daha ses gelmekte. Hava almaya devam ediyor. Bantlamaya devam. Bakalım. Evet. Bu balonumuz inatçı çıktı. Halen daha hava almakta. O yüzden biraz daha bantlıyorum. Çok yoğun bir <laughs> bant oldu. Evet. Tekrar deneyelim. Evet, şu an iyi. Şimdi çocuklar, burada önemli olan bir şey daha var. Ee, bu kapakları pipetlerin geçtiği yerde delikler açmıştık. Yalnız pipet geçtikten sonra oraların hava almaması gerekiyor. Bu yüzden oyun hamuru ile o delikleri kapatıyoruz. Bu işlemi hem üst kısımdan yapacağım hem de pipetleri kapaktan geçirdiğimiz alt kısımdan delik olan kenarlarına birazcık koyacağım. Bu delikleri kapatabilmek için. Evet, modelimiz neredeyse hazır. Şimdi Bunu pet şişemizden geçireceğiz. Ee, çocuklar, bunun için tek tek önce bir balonumu geçirdim. Sonra diğer balonumu geçiriyorum içerisine ve kapağını kapatıyorum güzelce. İçerisine koyduğumuzda şu pipetleri biraz daha kenarlara doğru ayırabiliriz. Daha akciğere benzemesi açısından. Evet, şimdi modelimizin son bir aşaması kaldı. Alt kısmına da eldiven geçiriyoruz. Eldiven yerine yine buraya büyük bir e, balonumuz varsa balon da geçirebiliriz. Fark etmez. Ve e, burada yine bu kısmın hava almaması gerekiyor. O yüzden bunu da sağlayabilmek için paket lastiğimizi geçiriyoruz. Eldivenin üzerine doğru koyacağım. Tam üzerinden geçtiğimde hava almayacak. Evet, şimdi modelimiz hazır. Akciğerler, buraya geçirdiğim eldiven de dersimizin başında demiştim ki solunuma yardımcı bir organ var. Nedir bir yapı? Diyafram kası. Bu da diyafram kasını temsil etmekte. Soluk alıp verdiğimizde bu kas kasılıp gevşer. Bu sayede akciğerlere hava dolar. Şimdi deniyoruz. Eldiveni aşağıya doğru çekiyorum. Bakın balonlarımız şişti. Tabii elimi çekeceğim. Bıraktım, indi. Tekrar yapalım. Eldiveni çekiyorum. Evet, çok belli olmuyor ama e, balonlarımız birazcık şiştiler. Bırakıyorum. Bakın indi. Çekiyorum. Şişti. Bırakıyorum. İndi. Evet, bu şekilde akciğerlerimizi temsil eden sistemi yapmış olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.